Ben İbrahim Özyürek, Bursa İmam Hatipler Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Bursa Gönüllü Kuruluşlar Platformu Sözcüsü olarak bugün Ankara'dayım. Bugün Anadolu'nun 7 bölgesinden Türkiye'mizin 7 tane sivil toplum platformu temsilcisi Ankara'da buluştuk. Milletvekillerimizle bir basın açıklaması yapıp 10'undaki ayın 10'unda 10 Ağustos Pazar günü Ankara'da yapılacak yürüyüşümüze bütün Türkiye'yi davet ettik. Gazze ile ilgili inisiyatif almamız gerekiyor. Çünkü Gazze yanıyor, Gazze açlıktan ölüyor. Bu bilinç içerisinde bütün Türkiye'yi Ankara'da pazar günü yürüyüşümüze bekliyoruz inşallah. Şimdi 2 sene yaklaşık zamandır zaten Gazze yavaş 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 öldürülüyordu, açlıktan bitiriliyordu, hastaneler, bütün insanlık bunu görüyor, gözlerimizin önünde oluyor bunlar. Şimdi bütün şehirlerimizde belki yüzlerce, binlerce yürüyüş yaptık. Ama bu yürüyüşün önemi Ankara'da, baş şehrimizde bütün Anadolu'yu artık Gazze'nin dayanılmaz acılarını bir arada paylaşmak için mutlaka Ankara'da, başşehirde buluşmamız gerektiğine olan inancımızla, samimi duygularla davet ediyoruz. İnşallah katılımlarımız çok önemli. Bu duyarlılığı göstermemiz gerekiyor. Ümmete Gazze'nin verdiği dersi Ankara'da milletimizin üstünde görmek istiyoruz inşallah.